Salam we kanala hoş geldiňiz. Bugün Yağmur Yüksel we Barış Baktaş bilen baglanşykly. Gegaldiri we dugur tezeleniş ALDK. Şua mezeş hekalardan lezzet alan bolsaýyz, Videony halamagi, abuna azilmagi we pikirlerizi teswirlerde gomagi atdan çykarma. Indi bolsa, Türk gümenjelerini sözbaşlaryny özüne çekn heka bilen gyzyklanaly. Barış bilen Ýagmury arasyndaky tupan Aýrsoý çözüldi diýip pikir edenimizde, garaşylmadyk bir öjüm olary gatnaşyklarýany ünsi özüne çekdi. Birinçi alap uzaklakdan, DYMakdan we çaklamalardan so. TZE maglumatlar peda boldy, wanküerleri bin zatlaryny hemmesini sarsdyran maglumatlar. Şunça wagt biri DYMYP ören Barış. Dosty bilen şahsy söhbetdeşlikde DYM'mi bozandigin habar berdi. Sonra bu dost iköp aýlan sözleri SYZD'ye. Bizi gizlin ýygnakda tutdular. Köpçüligi öňünde boýun almasa-da, bu gysga beýannama tizeden çaklamalary tutaşdyrmak üçin eterlikdi. Olary hekasini hemmeleri pikir edişi Ali gutarmajakdygyna işaret etdi. Geçen hepde deneli surat ondan Arap başlanda, akdalar möjeýip başlady. Onda Barış we Ýagmury Seýhangerdki pahasly Aşaý Şwaýneýirden sawan astynda girendigi görkezildi. Iki wanküerler suraty galp diýip hasapladylar. Nesojübüti butiki mihmanhana arka girelgesinden süşendigini görkez titren video peda boldy. Bulan bujar, öne ikisini hökman bilelikde bolandigi görkezmek üçin düşnükdi. Sosial medya partlady. Gizlinlikde biri-birini görlermi? Gizlinlikde birleşdilermi? Ajda bu has çur maksat bilen tötnilikmi? Kuplerler Ali Akin çeşmelerine gör, duşuş romantikay tizeden açmak üçin dildi, i bolmanda. Resmi tadan. Ýagmury namdarlar ýandan biri ýygnagi apilmakna. Zatlary açkaçan tamamlama garazidigi ATD. Teyöne üzbejüz bolanso. Köne dugular voşti. Aralaryndak taridi öçürip bolmaz. İçerki işgirler Barışy bu söhbetdeşlige almak üçin birnçe hepde biri sinanşandiga ýadarlar. Ýagmur öz aralarynda nikalaşmak giçdigini açkaçan adayından biri. Barış dogry hoşlaşmazdan ajda TZ başlangyç bolmazdan zatlary gutaryp bilmejekdigini duýdy. Içerki töjeregine agzasy bir ötünç soramak bilen çiklen, umitsiz. OMYT üçin palaşanini ATD. Soky gezek olary geljegi barmy diýip soramak isledi. O aralykda, Soky drama eserlerini çeşmesinden has tisirli bir zat üze çykaryldy.
Ýagmur hiç wagt oaýde getmekden el çekmedi. Haçanda olar oldan geçenlerinde uçguny diridigi şigirdi. Her bir gatnaşygy emosional bir zat döretdi we olary hekasini hakykatdanam gutarandygyna inanmak kynlaşar. Duşuşgy apylmagy maksat edinilendigine garamazdan, aslynda bolup geçen zat tersine bolup biler. Aralarynda himiýa howany dolduran dartgynlyk, hemme zady çylşyrymlaşdy, az dildi. Bolsa, professional netijeler bolup biler. Ki aktor hem hizirki wagtda hasir bir dawa-jenjeli tsr edip biljek şekil maddalary bilen berk şertnama baglaşarlar. Gizlin ýygnak indi köpçülige ýetirildi, produse.